İnşaat halindeki bir binanın elektrik panosu manevra yapan iş makinesinin çarpmasıyla patladı. Panodan çıkan kıvılcımlar kimyasal maddelere sıçradı ve 5 katlı bina saniyeler içinde yanmaya başladı. İçeride işçiler hala çalışıyordu. Alevlerin arasında kalan 6 işçi yaralandı.
İnşaatın elektrik panosundan yangın çıktı. Kimyasal maddelere sıçrayan alevler nedeniyle yangın kısa sürede büyüdü. Alevlerin arasında kalan 6 işçi yaralandı. Birinin durumu kritik. Yürekleri ağza getiren olay öğle saatlerinde İstanbul Beyoğlu'nda yaşandı. İnşaat halinde bulunan 5 katlı bir binanın bodrum katındaki elektrik panosuna iş makinesi çarptı.
Kimyasal madde var olduğu için kimyasal maddeler tutuşmuş.
Elektrik panosu patladı, çıkan kıvılcımlar inşaattaki kimyasal maddelere sıçradı. 5 katlı bina alevlere teslim oldu. İçeride işçiler de vardı.
En son çıkartan ama biraz bir ağır yaralıydı. Gencecik çocuktu yani, yazık günah, Allah şifasını verir inşallah.
6 işçi yaralandı. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Hemen hastaneye kaldırıldı yaralı işçiler ama birinin durumu ağır. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Aynı inşaatta geçtiğimiz hafta yine yangın çıkmış ama alevler büyümeden söndürülmüştü.
Ama bu ikinci olan bir şey. Hala önlemini almadılar bunu. Ekip gelmişti, müdahale etmişti ama şu an daha kötü bir şey oldu yani.